Merhaba arkadaşlar. Bugün Netflix'in yeni dizisi olan Tribes of Europa, Türkçesiyle Avrupa Kabileleri hakkında konuşacağız. Dizinin yapımcıları arasında Dark'ın yapımcıları, aynı zamanda oyuncu kadrosunda da yine Dark'tan tanıdığımız Oliver Masucci de yer alıyor. Bu nedenle diziye karşı olan beklenti biraz arttı insanlarda. Çünkü hem bir Alman dizisi olması ve Alman dizileri açısından da baktığımız zaman Netflix'te başarılı bir iş dediğimiz zaman akla ilk Dark geliyor. Bu Dark'ın da referansı olması bu diziye karşı da beklentiyi insanlarda arttırdı. Ve genelde bir diziye veya bir filme karşı beklenti gereğinden fazla arttığı zaman maalesef o iş ortalama düzeyde bile olsa hayal kırıklığı olarak nitelendiriliyor. Bu açıdan baktığınız zaman dizi, diziye karşı bu beklentinin biraz yükselmesi bu açıdan olumsuz bir yön oldu maalesef. Dizinin konusu iki bin yirmi dokuz yılında bir teknolojik kıyamet sonucu dünyadaki tüm teknoloji durma noktasına geliyor. Ve hikayemizin geçtiği zaman, yani iki bin yetmiş dörde geldiğimizde ise artık Avrupa'da ne hükümet ne de ülke hiçbir şey kalmamış. Bütün hükümetler yıkılmış ve Avrupa tıpkı Orta Çağ'daki hali gibi birçok kabileye ayrılmış. Ve bu kabileler irili ufaklı, kimi silahlı güçlere sahip, kimi daha pasifist kabileler olarak bu Avrupa'nın üstünde, bu kıtanın üstünde bir hakimiyet mücadelesi veriyor. Ve hikayemiz de böyle bir dönemde geçiyor. Baktığımız zaman hikayenin başrolünde gördüğümüz üç kardeş de bu distopik dünyada kendi yollarını çizmeye ve hayatta kalmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda başlarına gelen olaylar sonucu bütün kıtanın kaderini etkileyebilecek olaylarda da rol alıyorlar. En spoilersız haliyle konuyu bu şekilde aktarabilirim size. Distopik bir dünya anlatıyor olması ve bilim kurgu ögeleri barındırıyor olması e, özellikle bu tarz dizi ve film seven arkadaşların ilgisini direkt çekecektir zaten. Baktığımız zaman bu yönleri çok iyi yansıttığını düşünmesem de bazı noktalardan e, o dünyayı bize güzel aktarmışlar. Bazı perspektiflerden en azından. Hani gösterdikleri yön açısından. Fakat burada en büyük sıkıntı bu dünyanın nasıl bu hale geldiğini ve bazı şeylerin hala nasıl çalışabildiğini çok iyi açıklayamıyor olmaları ya da bunu açıklamayı ikinci veya üçüncü sezona bırakıyor olmaları. Yani dizi ilk sezonu için çok fazla soru işareti barındırıyor ve diyalog açısından da bakarsak, yani dizinin senaryosu açısından bakarsak da çok heyecan verici bir noktada değil maalesef. Ben daha başarılı bir iş bekliyordum. Bunu beklememdeki ana sebep Dark bile olsa bilinçaltımda. Ben hani o konuyu da bir kenara bırakarak dizinin hikayesinin özellikle bu dönemde daha ilgi çekebilecek bir hikaye olduğunu düşünüyordum. Hani küresel felaketlere daha fazla yaklaştığımız ve daha fazla bu tarz hikayeleri dünyayla özdeşleştirebildiğimiz bir dönemde özellikle teknolojik bir kıyametin de hep konuşulması, hep bununla ilgili bir şeyler duymamız ve bir içerik görmemiz nedeniyle bu diziyle ilgili daha fazla beklentiye sahiptim ve daha iyi bir iş çıkmasını umut ediyordum. Ama ilk sezonu itibariyle beni hayal kırıklığına uğrattı maalesef.
Özellikle dediğim gibi dizi çok fazla noktada size soru işareti bırakıyor ve bunların hiçbirini ilk sezonda cevaplamaya niyeti yok. Bu nedenle sanki ilk sezonu izlerken bir bakıma boş bir zaman geçirmiş gibi hissediyorsunuz. Çünkü heyecan ve aksiyon açısından da maalesef çok fazla tatmin edemiyor sizi dizi. Ne dövüş sahnelerinde ne aksiyon sahnelerinde çok fazla özenilmiş bir işle karşılaşmıyorsunuz. E, bilim kurgu yönündeki noktalarda soru işareti olarak çok fazla bırakılınca ve açıklanmayınca da ilk sezon sizi bu açıdan hayal kırıklığına uğratabilir. Maalesef ben ilk sezondan çok fazla keyif alamadım. Daha iyi bir iş ortaya çıkacağını umut ediyordum. Umarım dizi ikinci sezonuyla bir çıkış yakalar ve e, bizim bu e, kötü düşüncelerimizi iyi bir noktaya çeker. Siz de diziyi izlediyseniz görüşlerinizi ve düşüncelerinizi artı bulduğunuz ve eksi bulduğunuz yanlarını paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.